2100 yılında, 2070-2100 yılı senaryolarında dünya ortalaması 3.7 santigrat derece artacak. Buna bizim dünyamızın dayanabilmesi mümkün değil.
Dünya genelindeki küresel ısınma ivmesini artırdı. Uzmanlara göre bu ısınma hem Türkiye'yi hem de dünyayı olumsuz etkileyecek. İlk senaryoysa yağışların artmasıyla kıyıların su altında kalması.
2100 yılında 2 metre, 2150 yılında 5 metreye kadar deniz seviyesinin artma olasılığı var. Ya 2 metre, 5 metre nedir diye düşünebilirsiniz. Bizi çok etkilemeyebilir ama düz alanlarda, ovalık alanlarda bu 1'e 100 gibi bir orana sahip.
Ankara Üniversitesi'nden Profesör Doktor İhsan Çiçek risk altındaki bölgeleri de açıkladı.
Çukurova, Göksu Nehri civarındaki Silifke, Antalya Aksu Ovaları, Manavgat Ovaları, bizim Ege'deki Manavgat, Gediz, Büyük Menderes, Küçük Menderes gibi alanlar etkileniyor ve tabii ki bir de İstanbul'da bundan çeken İstanbul Boğazı niye etkileniyor? Çünkü çok önemli bir kültür alanı ve çevresinde dünya kadar yalı var.
Suyun yükselmesi tarımı da vuracak. Bereketli topraklar küresel ısınmayla tuzlu su işgaline uğrayıp işlevsizleşecek. Uzmanlar bu senaryonun hayata geçmemesi için acil olarak sıkı bir çevre politikasının uygulanması gerektiğini söylüyor.